Merhaba sevgili yaylar. 7-13 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta başında Ay Yengeç Burcu'nda ve ilk dördün fazında olacak. Ay Yengeç Burcu'nda sizin ortaklı gelirler, giderlerle ilgili alanınızı etkiliyor. Parayla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Bu aynı zamanda ay başındaki Koç yeni ayının da enerjilerini biraz daha görünür hale getirecek. Eğer bazı girişimlerde bulunduysanız parasal, maddi konularda bu ilk dördünle beraber önemli hızlı gelişmeler de söz konusu olabilir. Sevgili yaylar, aynı gün Merkür Koç burcuna geçiş yapacak ve 24 Nisan'a kadar kalacak Koç burcunda. Merkür'ün Koç burcundaki pozisyonu sizin için destekleyici, hayatınızdaki iletişimi arttırabilir. Özellikle çocuklarla ilgili konular, eğitim, duygusal hayatınızdaki faaliyetler biraz daha yoğunlaşabilir. Daha fazla sosyal hayat içerisinde yer alabilirsiniz. Bazı hobileriniz için, zevk aldığınız, sevdiğiniz uğraşlar için eğitimler de söz konusu olabilir bu süreç içerisinde. 8 Nisan'da Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak sevgili yaylar. 8-11 Nisan arasındaki Ay Aslan Burcu yurt dışı ile ilgili konular, seyahatler, yüksek öğrenim, hukukla ilgili mevzular, medya, yayıncılıkla ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Enerjinizi bu alanlara yoğunlaştırabilirsiniz. 11 Nisan'da Başak Burcu'na geçiş yapınca Ay iş ve kariyere yoğunlaşacaksınız. Daha çok işle ilgili çalıştığınız, uğraştığınız konular, sorumluluklarınız veya aile büyükleriyle ilgili konular gündeminizde olabilir. Ve 13 Nisan hafta sonunda Ay Terazi burcundayken artık arkadaşlarla ilgilenme ve sosyal konulara biraz daha zaman ayırma zamanı gelebilir. Evet sevgili yaylar, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuzu da takip etmelisiniz. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız Bilinç Okulu nöbetçi astrologlarından hemen öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.